Merhabalar, Güllerin Mutfağı'na hoş geldiniz. Sizlere milföyle yapılan kolay bir tarif paylaşmak istiyorum. Buzu çözülen milföyleri tezgaha koyalım. Ortadan ikiye keselim. Videoda gördüğünüz gibi uç kısımlarını keselim. Uç kısımlarını birini alttan birini üstten geçirip üzerine bastıralım. İç harcı için küp şeklinde doğranmış 2 adet domates, küp şeklinde doğranmış 1 adet yeşil biber ve küp şeklinde doğranmış kaşar peynirini ekleyelim. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve istediğimiz miktarda tuz ekleyip karıştıralım. Milföyleri çatallayalım. Üzerine sürmek için 1 tatlı kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı pekmezi karıştıralım. İsterseniz yumurta sarısını da kullanabilirsiniz. Ve üzerine sürelim. Yaptığımız iç harcını ortasına koyalım. Üzerine susam serpiştirelim. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede alt üst ayarda üstü kızarana kadar pişirelim. Ve milföylerimiz hazır. Böyle içerikler arıyorsanız sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.